Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş altı bölümünün birinci fragmanı geldi. Fragman gelir gelmez herkes şok yaşadı. Doğa Fatih yakınlaşması çok oldu ve herkes bu anı bekliyordu. Yorumlarda da yazıldı. Nihayet Doğa Fatih gerçek aşklarını görmüş olduk dediler. Evet arkadaşlar, Pembe Hanım evi terk etti. Ee, ona yapılan iftiralardan daha fazla dayanamadı. Ve ikinci bir tarafta Kıvılcım gerçekleri öğrenmeye çalışıyor ee, ve karşı tarafa telefonunun izlendiğini söylüyor. Bunun karşılığında cevabı ne olacak? E, dizimizin fragmanı izlediğinizde görmüş olacaksınız. Evet, bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.